Evet sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Osman Hoca. LGS Özel Harekat Timi Aralık ayında benimle yeni bir yolculuğa çıkıyor. Sizlere bir program yaptım. O kadar özendim ki bunları eksiksiz uyguladığınızda hayallerini kurduğunuz o fen liseleri, Anadolu liseleri var ya, işte onlar avuçlarınızın içinde olacak. Niye mi? Oğlum geçtiğimiz yıl yaptım, ondan önceki yıl yaptım, bu yıl da yapacağım. Siz de oturur çalışırsanız zaten sıkıntı olmayacak. Şimdi sizden ricam, güzel bir şekilde önce beni dinleyeceksiniz. Sonra programın detaylarına bakacaksınız. Aşağıya açıklama kısmına ekleyeceğim. Arada bahsedeceğim şeyler de olacak. Dinlemeden zevkini çıkara çıkara güzel güzel. O halde videomuz
Başlıyor, başlıyor.
Oğlum öncelikle söyleyeyim, bu programı uygulayınca var ya harbiden çok keyifli hissedeceksiniz.
Ya adam ya geldi adam.
Yani öyle olacağını düşünüyorum ki şöyle okula girdiğiniz zaman yürüyüşünüz değişecek. Dershaneden çıktığınız zaman bakın yine o, yine o çıkıyor diyecekler. Yani bunu yaparken aslında hiçbir şey yapmadan bu havayı, bu artistliği kazanıyor olacak halimiz yok. Tabii ki emek vereceğiz. Masa başına oturacağız ve benim söylediklerimi benim istediğim miktarda, benim istediğim şekilde mutlaka yapmaya gayret edeceksiniz. Dolayısıyla önce sizden söz almam lazım. Vallahi gençler, söz almam önemli. Ben birçok kişinin sadece acaba programın içerisinde ne varmış diye şöyle bakmak için geldiğini bile biliyorum ama ihtiyacımız olan şey o değil. Bakınız, tembel insanlar hak edilmiş dinlenme zevkini hiç tatmamıştır. Pascal'ın dediği gibi. Nasıl ki ısınmak ancak üşüdükten sonra güzelse, dinlenmek de sadece çalıştıktan sonra insana zevk verir. Dinlenmenin zevkini de en güzel çalıştıktan sonra elde edersiniz. Bu yüzden birinci kural, masa başına oturacağız. Ne gerekiyorsa yapacağız. Yanlışları öğrene öğrene ilerleyeceğiz. Çünkü sizler bunu hak ediyorsunuz. Bu konuda anlaştığımıza göre şöyle programa bir yakından bakalım. Gençler, LGS Özel Harekat Timi çalışma programı dedik bu programın adına. LÖH Timi. Bizler 2020 yılından beri var olan bir topluluğuz. LGS'ye hazırlanıyorsanız, bu kanala aboneyseniz, diğer adıyla Lise Özel Harekat Timi olan bu programda bizler 2020 yılından beri YouTube'da var olan, türlü canlı yayınlar yapan, bir anayasaya sahip olan, bakın şöyle sizlere güzelce göstereyim. Canlı yayınlarımıza katılan, bakın 2020 yılından beri aslında bu piyasanın içerisindeyiz. Tam olarak sizlerle birlikteyiz. Güzel bir ekibiz. Bu ekip ne yapar? Bu ekip birlikte ders çalışır. Birlikte canlı yayınlar açar. Eğlenceli sohbetler eder. LGS dedikoduları yapar. Bunun yerine baskın yapar. Nedir baskın? Gideriz bir başkasının canlı yayınına, löh buradaydı deriz. Sizler böyle büyük harflerle bir yerde löh yazdığınız zaman farklı bir kanalda olsa bile bir başka löh gelir sizi bulur. Çünkü löh olmak bir ayrıcalıktır. Şimdi o ayrıcalıklı olanların çalışma programına tekrardan bir göz atalım. Niye ayrıcalıklı? Oğlum herkes size böyle çalışma programı vermez. Başarılı olmanız için elimden geleni yapacağım diye söz vermedim mi? Verdim. Hadi o zaman yapalım. Şimdi bakın 7 günlük bir çalışma programı var burada. Bu çalışma programını burada görüyor olmanız güzel. Evet hadi bakalım açıklamadan bunun PDF'ini alalım, uygulayalım. Yok. Bak burayı dikkatli dinleyin çünkü bazı alt noktalar var. Bilmenizi istediğim, uygulamanızı istediğim.
Şimdi öncelikle Türkçe yazmışız. Her güne paragraf 30 soru gördüğünüz gibi burada. Bakın 3. günde de var. Yanına fiilimsi eklemişiz. 30 artı 50 demişiz. Yani 30 paragraf çözeceğiz, 50 fiilimsi çözeceğiz demek. Paragraf ögeler demişiz. 30 paragraf 50 ögeler çözeceğiz. Bakın paragraf fiilde çatı demişim. 30 paragraf 50 fiilde çatı çözeceğiz. Yazım kuralları ve noktalama işaretleri var. Bakın 40-40 bunları buraya almışım. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Şimdi paragraf derken kastettiğim şey ne? Artık bizi eskiden beri bilenler bilir. Sözcükte anlam, cümlede anlam, görsel okuma, sözel mantık, anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları, paragraf, paragrafın alt başlıkları vesaire. Anlam bilgisine yönelik bütün konu başlıklarına kısaca paragraf diyoruz. Zaten bir soru bankasını eline aldığın zaman şöyle baştan itibaren 30'ar soru, 40'ar soru, 30'ar soru, 20'şer soru neyse artık çözmeye başladığında çok kısa süre içerisinde sözcükte anlamı, cümlede anlamı, işte paragrafı vesairesini geride bırakmış olacaksın. Dolayısıyla örnek veriyorum, ısrarla sözcükte anlamdan yanlış yapıyorsundur. Tabii ki orayla ilgili bir nokta atışı yapacağız. Tabii ki orayla ilgili bir yönlendirme yapacağız. Ama ben paragraf diyorsam anlam bilgisine yönelik tüm alt konu başlıklarını kastediyorum demektir. İkinci dersimiz matematik. Bakın köklü ifadelerden yazmışız kaç soru. Üslü ifadelerden yazmışız. Çarpanlar katlara inmişiz. Sonra gelmişiz veri analizine. Şu anda görmeye başladınız veya görmek üzeresiniz. Henüz görmeye başlamayanlar varsa eğer veri analizini ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Açıyorsunuz YouTube'dan sevdiğiniz, beğendiğiniz bir kanalı. Veri analizinin konu anlatımı, soru çözümlerini izliyorsunuz. İzledikten sonra minik minik soru çözümleri yapıyorsunuz. Eğer henüz burada yazan bir konuyu görmemişseniz buradaki soru adetlerinin yarısını çözüyorsunuz, tamam mı programda? Ama mutlaka diğer yarısında mesela 50 değil 25 çözdüm. Diğer 25'i de bütün bu çalışmalardan önce bir hocanın çözmesini ve sizin de onu izlemenizi sağlayın. Ne demek istiyorum? Veri analizi. Gittim abi bir konu anlatımı yaptım. Ardından soru çözüm videosu izledim. Bir hoca çözecek, ben onu izleyeceğim. Demek ki ben bu konuyla ilgili nasıl kalem oynatabilirim artık farkındayım. Ayrıca 25 soruyu gidip soru bankalarından çözeceğim ve böylece matematiğe olan borcumu halletmiş olacağım. Kimler yapacak bunu? Henüz veri analizini görmemiş olanlar. Gördüyseniz ne yapacaksınız? Basit, orta, zor kaynaklardan sırasıyla veri analizinden istediğimiz soru miktarını halledeceksiniz. Bunu sadece matematikte mi? Hayır. Henüz öğrenmediğiniz tüm derslerde bunu yapabilirsiniz. Matematikte veri analizi. Veri analizi bak son artık günlerde veri analizini buraya yoğun olarak aldık. Köklü ifadelerden sonrasında da üslü ifadelerden yine soru çözümü yapıyoruz. Ve böylece 7 günlük çalışma programını burada geride bırakmış oluyoruz. Hocam ben veri analizi, basınç, madde, endüstri buraları görüyorum. İşte İnkılap tarihinde 3. üniteye geçtim. Ben buralardan eksik olduğumu düşünüyorum hocam. Ben buralara çalışacağım. Bu programda ben şurayı beğenmedim deme lüksünüz maalesef yok. Çünkü benim bildiğim kadarıyla abi sen daha önce LGS'ye hazırlanmadın, doğru mu?
Sevda gelince başa sen de gel.
İşte bu yüzden benim yerime akıl yürütme, bu işi bana bırak abi, tamam mı?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Özellikle okulda öğretmenleriniz olur, işte burada YouTube'da biz oluruz. Elbet bir tarzınız vardır. Buna saygı duyarım ama benim yerime lütfen akıl yürütmeyin. Ben oraya çarpanlar katlar yazdıysam, mevsimler iklim yazdıysam bunu da yapmam gerektiğini bilerek bunu yapıyorum. Bunun farkındayım. O yüzden lütfen yapılması gerekenleri yapılması gereken zamanda en az bu haliyle mutlaka yapın. Aynı şey fende de geçerli. Bakın şöyle bir bakalım isterseniz. Bakın basıncı koymuşuz buraya, gördünüz mü? Sonra gitmişiz basınçtan devam etmişiz.
DNA ve genetik kodu gitmişiz, burada yazmışız. Bakın ondan sonra basıncı tekrardan yazmışız. Sonra mevsimler iklim atmışız bir tane. Madde ve endüstri atmışız en son. Henüz geçmek üzeresiniz veya geçtiniz. Dolayısıyla burada yer alıyor. Hocam henüz geçmedim diyenler matematikte söylediğim kesin artık. YouTube'dan ne yapıyorsunuz? Bunun konu anlatımını açıyorsunuz. Bir hocayı izliyorsunuz. Renkli kalemlerle not alıyorsunuz. Artık sizin notunuz var. Birazcık soru çözüm videosu izliyorsunuz. Yani burada ne tip sorular geliyor? Hocalar bunları nasıl çözüyor? Biraz bunları bilin. Sonra da gidin sorularla bunları pekiştirin. Abi biraz başarmak istiyorsanız kendi kendinize orada bir gürültü yapmak zorundasınız. Buna ihtiyacımız var. Sizler orada gürültü yapın. Elbet bunu duyanlar olacaktır. En sonunda denemelerde sonuçları görünce de zaten.
Işığından bir hayır gördüm yine. Nesin üstüne gölge, gölge, gölge.
Sonra din, kültür, inkılap ve İngilizceden de yine ikinci ünite, üçüncü üniteler. Dinden özellikle birinci ve ikinci üniteleri buraya yazdık. İngilizceden her üniteden ikişer testi görün dedik. Buraya 80'i niye yazdım mesela İngilizceden? Her üniteden ikişer test demek şu anda dördüncü ünitede olduğunuzu düşünüyorum demek. Ortalama bir testte 10 soru var demek. Bu mantıkla yola çıkın. Hocam ben henüz iki tane ünite gördüm, o yüzden ne yapacaksın? Abi ne dedim az önce? Ortalama 10 sorudan oluşan bir test dedim. Demek ki her üniteden 2 test diyorsam sen henüz 2 tane ünite öğrenmişsen.
O zaman ne yapacaksın? 20-40 soru çözeceksin.
Evet, 40 soruyla bu işi bitireceksin. 40 yapar.
40 yapar.
Bunları yaptın, bir hafta bitti. Belki 1-2 gün serbest takılmak isteyebilirsin. Ondan sonra bir 7 gün daha bunu aldın mı abi? Reçete gibi bak. Tam bir reçete veriyoruz sana. Ondan sonra abi bütün alkışlar sana.
Anca finger snap.
Benim güzel torunum, aferin sana. Ve benim sevgili gençlerim, LGS Özel Harekat Timim. Yorumlara, chat'e, her yere löh yazmayı unutmayın. Ben orada olduğunuzu bileyim. Önemli olan bu timde misiniz değil misiniz? Bunu her yerde ama her yerde görmek istiyorum. Bu programı güzel bir şekilde uyguladınız. Mutlaka ama mutlaka yanlışlarınıza döne döne ilerlediniz. Ve her hafta en az bir genel denemeye girdiniz. Ve bu genel deneme sonuçları itibariyle ben zaten eksik olduğunuz konuları bu programda yine yazmışsam doğru yoldasınız. Deneme analizinizi bile ben zaten en baştan yapmışım demektir. Ki zaten bunu yaptığımı göreceksiniz. O yüzden bu program otomatikman deneme analizlerinizi bile yapmış oluyor. Hadi bakalım oğlum, daha ne yapayım ya?
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
O zaman gidin ve gereğini yapın. Göreyim sizi. Görüşürüz bakalım. Bye annem. Bye. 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 Bye.